Bir minik enginar, e, minik bir patates, bunların yarısını kullanacağız. Yine e, ufak bir havucun e, yarısı, bir tatlı kaşığı bezelye, bir iki parça dereotu ve e, bir tatlı kaşığı zeytinyağı kullanacağız bir bebek porsiyonu için. Enginarı bebeğinize yedi aya doğru vermeye başlayabilirsiniz. Ve enginar çorbası çok ideal bunun için. Ve yine küçük bir patatesin yarısı, yarım küçük havuç. Bunları küçük parçalar halinde veya iri küp şeklinde doğrayacağım. Hazırladığım sebzeleri çok az suyla kendi buharında pişireceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı bezelye ekleyebilirsiniz. Bu ilkbahar ve yaz bebekleri için çok ideal bir tarif. Dereotunu bütün olarak ekleyeceğim. Piştikten sonra çıkarabiliriz veya arzu ederseniz dereotuyla birlikte e, çorbayı robottan geçirebiliriz. Yaklaşık iki yüz elli mililitre kadar su koyacağım. Tavuk suyu da koyabilirsiniz veya yarı yarıya su veya tavuk suyu ekleyebiliriz. Ve bir bebek porsiyonu için bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim. Kısık ateşte tüm sebzeler yumuşayana kadar yirmi dakika pişireceğiz. Bebeğimiz için hazırladığımız enginar çorbasını yaklaşık yirmi dakika pişirdik. Sebzeler çatalla ezilebilir hale gelmiş olması lazım. Evet, eziliyorlar. Şimdi robottan geçireceğim. Çorbamızı robottan geçirdik. Bebek için hazırladığımız enginar çorbası hazır.